Ya elleme.
Ya Eslem çekil.
Abi, oyun bu yani. Darılmaca bir şey.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eslem Odabaş. Bugün sizlerle birlikte renkli bardaklarımızla birlikte pimpon topumuzu bardağın içine atıyoruz. Bardağın içine pimpon topumuzu girince hemen bu kavanozun içine boşaltıyoruz. İlk baş kazanan ve en son kazanana salçalı su,
En son kaybedene salçalı su var. Yumurtalar kırılacak, un dökülecek, süt var, tıraş köpüğü var.
yumurta var, un var, süt var.
Ceza sonuncu gelenin vay haline arkadaşlar diyoruz. Burada ben kendim büyük olduğum için eşit ve adaletli olmam gerektiği için büyük kavanoz aldım kendime.
Arkadaşlar,
Eslem ve Kerem'e bir küçük boy kavanoz seçtim. Ben de 8 bardak, Eslem ve Kerem'de 5'er bardak var. Oyuna hazır mıyız arkadaşlar?
evet,
Zamanlamamız yok. İlk dolduran, her doldurduğunda kavanozu dolduracağız.
evet.
Sonuncu olan vay haline diyorum. Ve oyun zamanı.
Bir, başlasın.
Şu bir. Hey yavrum be, şu iki. Yapıyorum bu sporu ya. Eslem de atmış.
Rock.
Bitti. Üç. Şu anda onlara yetiştim.
Ya.
4.
Ya gitti.
Kerem ne yaptın Kerem? Evet. Evet.
Ya hayır.
Kerem sen ne yaptın Kerem? Olmaz. Demin de öyle yaptın, saymıyorum Kerem.
Yok yok yok. Vallahi demin öyle yapmadım.
Saymıyorum, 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 saymıyorum. Kerem sen 2 tane daha doldurman lazım.
Hayır demin öyle yapmadım.
Yemin et. Yemin et. Yemin et.
Öyle yapmadım. Öyle yapmadım.
Saymam Kerem.
Yok vallahi yapmadım.
Ben saymam.
Çık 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 çık. Ya çıksana önümden.
Ya sen mal mısın ya?
Lütfen terbiyeli olalım arkadaşlar. Kerem saymam seni. Aa, sonuncusu. Hadi. Hadi arkadaşlar. Bakalım sonuncu kim olacak?
Elleme.
Ya Eslem çekil.
Ah.
Öyle öne getirmek var mı bardakları?
Yok öyle getirmedi ki.
Eslem bitiriyor.
Ufak idare edecek. Hayır Kerem, Kerem, Kerem.
Ama
Lütfen ama bak ben fazlasını aldım. Sen bir de ileride hepsini bardağın. Sen de bardağını yerine koy Kerem.
Ya ben niye sokamadım bunu? Hadi. Woo! Birinci benim. 8 bardakla başladım ve bitirdim. Ve Eslem kazandı.
Seslem.
Eslem kazandı. Wow! Eslem, tebrik ederim seni. Çak. Çak. Kerem. Çak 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 çak. Kerem. Wow, yani güzel mücadele etti aslında Kerem. Arada bir gördüm bunu.
Arkadaşlar ben ilk baş çok arkadan gittim.
Doğru söylüyorsun. Bu arada yamuk yaptın değil mi?
Bunların ikisi bir tane kaldı.
Yemin et.
Ben yetiştim hemen.
Yamuk yaptın değil mi?
Çat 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 diye attım.
Evet. Kerem orada yamuk yaptıydı.
Ne oldu?
Kerem orada yamuk yaptıydı. Ama biz yamuk yapmadık arkadaşlar. Kerem, adalet tecelli etti diyoruz.
Eslem.
Adalet tecelli etti diyoruz. Kerem sinirlendi bu arada. Yani önemli değil. Burada yumurta nerede bizim yumurta kolilerimiz? Yani Keremciğim şöyle alalım seni gel. Güzel mücadeleydi.
Baba alamadım ben.
Süper bir mücadeleydi.
Evet.
Wow.
Oh, ben de öpeceğim.
Ya bu oyunun bu kadar olacağını hiç tahmin etmemiştim.
<laughs>
Kerem bir şey söyleyeceğim sana.
Ağlama hadi oyna.
Düzgünce olalım. Kaç tane bardakta şey yaptın? Kaç tane bardak hile yaptın?
Hile yapmadım yok.
3 tane mi 2 tane mi?
Hile yapmadım.
Yemin et. Arkadaşlara soralım. Arkadaşlar kaç tane bardakta hile yaptı? Kameramanı soralım kaç tanesini yaptı?
Hepsi.
Bir tanesini yapmış. O zaman adalet tecelli etti diyoruz. Ve <laughs> ceza zamanı. Gel Kerem. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Yani aradaki boy farkına bakın. Yaşım onlardan büyük olduğu için kendime büyük kavanoz ve çok bardağı seçtim. Ama cezalarda kim olursa olsun acımak yok.
Baba yine de bir sürü bardağın olmasına rağmen yendin.
Ve adaletli olduğumu inanıyorum. Bu yüzden Kerem şöyle alayım seni. Arkadaşlar bir sonraki videoda yorumlarınızı bekliyorum. Daha farklı cezalar istiyorsanız yorumlara bekliyorum, yazın.
Bakın.
Bizim aklımıza bunlar geldi. Sizin aklınıza neler geliyor bilmiyorum. Eslem gel bakalım Kerem.
Baba beni sen
Bakın şimdi leğenimiz de geldi. Eslem daha iyi vurmak için, daha iyi vurmak için şöyle aldı kendini. Evet Kerem, kafamızı eğelim. Kafamızı eğelim.
böyle çat.
Oyun bu yani. Darılmaca gücenmece, darılmaca gücenmece yok.
Aa!
Bakın bak bak bakın bakın bakın. Oo!
Un da geldi.
Oo.
Oo.
<laughs> Süte çevirdik ya. Ay hamura.
Oh, dök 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 dök. Hamur oldu Kerem, hamur oldu.
Dur. Baş alayım.
Eslem o bardak.
Baba tıraş köpüğünü unuttuk.
Şu renk ne? Bu ne ya? Bunu kim getirmiş ya? Getiriyor.
Baba tıraş köpüğünü unuttuk.
Oo. Evet getir.
Şurada arkanda.
Taş köpüğü de gelsin.
Eslem oynamasın şimdi. Eslem oynama, oynuyorsun babacığım.
Hamur oldu bakın. Sonra ben sıkabilir miyim? Ben de sıkayım mı babacığım?
Tamam. Oo.
Bir dakika.
Kerem. Bitti.
Bitti.
<laughs> Bakalım arkadaşlar Kerem. Dök. Yumurtanın kabuğu kulağına kaçmış.
Boş ver kalsın baba kalsın.
Yumurtanın unlu. Aslında bunu pastaneye gönderelim yarın. Bu yumurtalar ziyan olmasın. Yarın şey yapalım. Bunlardan poğaça yaptıralım biz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bizler çok eğlendik. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir.
Baba. Bence biz kaçalım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.